Kara para aklama ve vergi kaçakçılığı suçlamasıyla 5 Kasım'da eşi Engin Polat ile birlikte tutuklanan Dilan Polat'ın cezaevinde intihar girişiminde bulunduğuna yönelik iddialar geçtiğimiz günlerde ortaya atılmıştı. Polat'ın eşiyle yaptığı telefon görüşmesinde "İntihar edeceğim Engin" dediği ve bunun üzerine cezaevi yönetiminin önlem aldığı öne sürülmüştü. Öte yandan Çekmeköy'de oturan Dilan ve Engin Polat çifti, tutuklanmadan önce komşularıyla yaşadığı kavga ile ilgili bugün ilk kez hakim karşına çıktı. Dilan Polat, hakaret veya tehdit içerikli söz söylemediğini ve kimseye saldırmadığını ifade ederken Engin Polat ise eşini korumak amacıyla karşı tarafa saldırdığını kabul etti. Polat çifti müştekilerle uzlaştıkları dile getirdi. Müşteki avukatları, şikayetten vazgeçtiklerini mahkemeye bildirdi. @mynet'in özel haberine göre Dilan Polat'ın Adli Tıp Kurulu raporu Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştı. Raporda Polat'ın intihar girişimi nedeniyle Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırılması gerektiği belirtildi. Polat burada en az 3 ay sürecek tedavisinin ardından cezaevine geri dönecek. Polat, istemese de savcılık kararıyla hastaneye yatırılacak. Dilan Polat'ın tedavisi cezaevi kadar yüksek güvenlikli olan özel bir bölümde yapılacak. Her istediği ziyaretçiyi kabul edemeyecek. Belli haklardaki kısıtlılığı da devam edecek. Söz konusu Adli Tıp Kurulu raporu, Polat'ın ceza veya tutukluluktan kurtulduğu anlamına gelmezken, tedavisi bitince yine cezaevine döneceği öğrenildi. Raporda bir detay dikkat çekici. Savcılığa ulaşan raporda Polat için suisid, intihar riski tespit edildi ifadesi yer alıyor.